Sonunda yakaladım seni. Ben de diyordum benim paketlerimi evin önünden kim çalıyor? Senin videonu sosyal medyada paylaşıp seni rezil edeceğim. Peki hırsızı sosyal medyada paylaşıp rezil edebilir miyim? Hırsız olsa dahi internette birini kafana göre aranıyor diye paylaşmak sanıldığından çok daha ciddi sonuçlar doğurabilir. Bu tür suç duyurusu veya arama paylaşımlarını sadece ama sadece polis ve savcılık yapabilir. O da ancak ağır suçlar söz konusuysa ve genellikle hakim kararıyla. Yani bu beni dolandırdı, bu kişi tehlikelidir gibi paylaşımlar hukuki açıdan seni korumaz, tam tersine seni suçlu duruma düşürebilir. Çünkü bir kişinin fotoğrafını izinsiz yaymak, kişilik haklarını ihlal etmektir. Bu durumda bir yıla kadar hapis veya para cezası alabilirsin. Üstelik suç henüz kanıtlanmamışsa o kişiye suç yüklemenin, yani onu iftira, hakaret ve karalama suçlarıyla mağdur etmen seni cezai ve mali açıdan çok zor duruma düşürür. Elinde delil varsa direkt polise gitmelisin. Çünkü adaletin yeri sosyal medya değil, savcılık olduğunu asla unutma. Unutma, ben senin avukatınım.